Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Denizbank mobil üstünden telefon numarası değiştirme işlemi yapılır mı? Yapılırsa nasıl yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. E, cep telefonunuzdan eğer ayarlar bölümüne geldiyseniz bilgi güncelleme kısmından hangi bilgileri güncelleyebildiğinizi göreceksiniz. E, Mobildeniz üstünden, yani Denizbank mobil uygulama üstünden. Eğer burada telefon numarası değiştirme işlemi sizin için aktifse buradan değiştirebilirsiniz. Lakin genellikle orası kapalı olur. Yani Denizbank Mobil'e telefon numarası değiştirme işlemi direkt olarak yapılamamak, e, yapılamamaktadır. Güvenlik açısından bu yüzden Denizbank şubelerine gitmeniz gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.